Sevgili arkadaşlar merhaba. Yine yeniden yeni bir video ile beraberiz. Bugün de yine sizden gelen resimleri değerlendireceğiz hep beraber. Ee, öncelikle T C K'ya göre kaçak kazı yapmak suçtur. Kaçak kazılardan uzak duralım arkadaşlar. Ee, bugün Umut arkadaşımızdan gelen bir e, resmi hep beraber değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle ben e, arkadaşımızla e, gerekli yazışmaları yaptım. Ee, daha güzel, daha net ve temizlenmiş bir resim bize gönderecek. Ee, ama her şeye rağmen nasıl bir resim göndermesi gerekiyor, nereleri görmemiz gerekiyor, onunla ilgili bir fikir edinmemiz için yine de bir video hazırlamaya karar verdim. Öncelikle şunu söylemeliyim ki burada çöreklenmiş bir yılan görüyoruz. Ee, eğer dikkat ederseniz burası ağız bölümü, kafa bölümü burası böyle geliyor. Ee, şura çöreklenme yerleri gördüğünüz gibi alt kısımda dahil olmak üzere. Göz kısmından emin olamadım üzerindeki yosunlardan dolayı. Şura olabilir. Ee, arkadaşımız bana şurayı işaretlemişti ama bana burası gibi geldi. Ee, yalnız e, şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şu bölüme burada bir çıkıntı var. Ve burada bir kanalımsı bir obje görüyorum. Ee, alt kısma gelince alt kısım bana doğal bir kaya yapısı olarak gelmiyor. Doğal, doğal kaya yapısından ziyade burası e, horasanla yapılmış gibi. E, tam bir şey söylemek resmin net olmamasından dolayı biraz daha zor. Ee, ama söylediğim gibi e, burası biraz bana horasanla yapılmış gibi geldi. Ee, diğer yandan şu bölüme bakacak olursak şu çıkıntının e, önem arz ettiğini düşünüyorum. Buranın da incelenmesi gerekiyor. E, ayrıyeten arkada bir yapı var. Arkadaki yapının tam olarak ne olduğunu, herhangi bir şey, herhangi bir işaret olup olmadığını kesin olarak e, belirlemek gerekiyor. Bu konuyla ilgili e, kendisini ben zaten bilgilendirdim. E, gerekli resimleri gerekli yerlerden, gerekli e, pozisyonlardan çekeceğine inanıyorum. Şu bölüme dikkat edecek olursak burada yine sal şeklinde bir taşımız mevcut. Aynı zamanda yine şurada bir taşımız mevcut. Ee, burada aynı zamanda bir kanal görmekteyim ben. Şuradan başlayan bir kanal. Hatta şöyle ikili bir sistem olabilir. Buranın kesin olarak netleştirilmesi, belirlenmesi gerekiyor. Ee, ağacın ben pek fazla bir şey ima edip etmeyeceği hakkında bir şey belirtmek istemiyorum. Yalnız e, bu ağacın etrafındaki diğer ağaçlardan farklı olup olmadığını, hangi ağaç olup olmadığını da belirlemek, tespit etmek e, bence iyi olur. E, bilinçli bir şekilde diğerlerinden farklı bir ağaç buraya ekilmiş, dikilmiş olabilir. Aynı zamanda bu bölge, şuranın altı acaba biraz böyle meyilli mi yoksa burası düz mü? Düz bir arazi mi? Onu da bilmiyoruz. E, yılanın e, buradaki Ağız kısmında herhangi bir dil var mı yok mu? Eğer yoksa bile buranın üçgen yaptığı aşikar. E, bu bölümün ne anlama geldiğini, bize neler verebileceğini belirlememiz gerekiyor. Ee, öte yandan e, gözün baktığı e, yön bizim için önemli olacak. E, ve diğer yandan e, kaya üzerinde yılanın kafa kısmında ya da kuyruk kısmında ya da gövdeyi oluşturan bütün bölümde herhangi bir murç izi var mı yok mu? Varsa kare mi yoksa yuvarlak mı? Buradaki gibi e, bunları kesin olarak tespit etmemiz gerekiyor. E, ama söylediğim gibi e, şu bölüm, şu bölüm komple araştırılmalı. Şu bölüm e, iyice tahlil edilmeli. Çünkü şurası da bana biraz meyilli geliyor ve e, eğer bu bir kapaksa şura önem arz ediyor olabilir. E, öte yandan bura hakkında Horasan diye belirttik. Horasan olduğunu da zaten e, görüyorsunuz burada. E, şeylerden belirleyebilirsiniz. E, aşınmasından e, gayet net bir şekilde belli oluyor arkadaşlar. Öte yandan di-, dikkat edilmesi gereken diğer bir husus, e, kafa kısmındaki şu gördüğünüz şunlar. Acaba bunlar ne? Yani bunlar aşınmadan dolayı mı oluşmuş? Yoksa e, hani bir şeyi düşünün. E, kaplum, kaplumbağayı düşünün. Kaplumbağanın e, kabuğu vardır. Şöyle, şöyle şu şekilde. Ona benzer gibi bir oluşum. Ee, acaba burası bir kapak mı ya da bunun şunun komplesi şöyle kaldırılması gereken işaret tamam ama işaret aynı zamanda üst tarafı bir kapak olarak mı dizayn edilmiş? Ee, önemli olan bu. Bunu da belirlemek gerekiyor. E, tabii ki e, işareti çözümlemenin yanı sıra her zaman söylediğim gibi teknolojiden ve teknolojik aletlerden de e, her zaman yararlanmak lazım. E, şu anda arkadaşımızın e, bu tür teknolojik aletlere veya teknolojik donanımı, donanıma sahip olup olmadığı konusunda herhangi bir malumatım yok ama e, eminim ki ya da ümit ediyorum ki e, bu tür şeylere küçük de olsa en iyisi, en kalitelisi olmasa da ufak da olsa bir şeylere sahiptir. Bazen videolarımızda belirttiğimiz gibi bazı işaretler, bazı yerler vardır ki e, en ucuz, en dandik aletlerle bile bazı tespitler yapabilir, bazı şeylere ulaşabilirsiniz. Ee, diğer videolarımızda da belirtmiştik. Her zaman en iyi ya da en pahalı olan e, malzemeler her zaman en iyi olan malzemeler değildir. Önemli olan sizin işinizi görecek, sizin e, aradığınız şeyi e, size bulacak e, aletlerdir. Bunlar bazen e, gerçekten en ucuz, en sıradan şeyler de olabiliyor. E, bu tür durumlarda bu tür şeyleri alırken lütfen e, en pahalının en iyi olacağını düşünmekten veya e, ona para vermekten ziyade neye ihtiyacınız olduğunu belirleyin ve ihtiyacınıza göre malzemeler satın alın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, hayallerinizle birilerini zengin etmeyin. Bugüne kadar ettiler, ettiniz ama en azından bundan sonra bu hataları yapmayın arkadaşlar. Evet, Umut arkadaşımıza tekrar geri dönecek olursak, e, sevgili kardeşim, e, sana yazmış olduğum gibi e, bunun e, bütün açılarından e, videosunu da çekebilirsin. Ama bütün açılarından e, resmini çekmen gerekiyor. Özellikle şu e, olgunun her dört bir tarafından e, hem genel olarak hem de yakın olarak temizledikten sonra tabii bütün bu yosunların hakikaten temizlenmesi gerekiyor. E, resmini çekmen gerekiyor. Bu olgunun resmini çekmen gerekiyor. Şuradaki bu taşın, bu kapağın ya da sal gibi görünen bu taşın e, resmini çekmen gerekiyor. Tabii bu açıdan değil, geniş açıdan. Bunun bununla bağlantısı, bunun bununla ve bunun bununla bağlantısı çok çok önemli. Bunlar çok önem arz eden şeyler. E, bu kayanın duruş şekli çok önemli. Söylediğim gibi burası düz bir arazi mi? Yoksa burası meyilli bir arazi mi? Aynı şey burası için de geçerli. Şuradaki şu kanal işaretleri gibi görünen olgular gerçekten öyle mi? Çünkü çok fazla çer çöp var bunun üzerinde. Çöpten kaynaklanan bir göz yanılgısı mı? Yoksa hakikaten doğru tespit ediyor muyuz? Bunları bilmemiz gerekiyor. Şu bölümde durup yukarıdan aşağıya doğru da bütün bu alanı gösteren, buradan bütün bu alanı gösteren, yukarıyı gösteren resimler de elde etmemiz gerekiyor. Bu alanda tabii önemli. Burada da tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. E, kayalarla çeşitli işaretlemeler yapılmış olabilir. Çeşitli matematiksel hesaplar yapılmış olabilir. E, biz en azından e, edindiğimiz ya da bugüne kadar elde ettiğimiz bilgilerle bütün bunları çözümlemeye çalışacağız elimizden geldiğince. E, ve her zaman söylediğim gibi unutmayın arkadaşlar. Yani birileri buralara bir şeyleri saklıyorsa e, gelsin işte birileri bunu alsın gitsin diye yapmıyor. E, inanın bana o dönemde yaşayan insanlar bu dönemde yaşayan insanlardan daha zekiydi, daha akıllıydı. Hesabı kitabı daha iyi bilen insanlardı. E, yaptıkları işlemlerde inanın bazı e, durumlar, bazı işaretler vardır. Bütün kayaları, ağaçları e, veya işaretleri e, gökyüzündeki yıldızlarla eşitlemişlerdir. Matematiksel hesaplarla e, gökyüzündeki bazı E, yıldız e, kümelerini, örneğin e, bugün Çoban Yıldızı adı, adıyla tanıdığımız Sirius yıldızını falan filan baz alarak e, onlara e, denk gelecek işaretlemeler yapmışlardır. Bütün bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor işaret çözümleri yaparken. Ve konunun diğer başına geçecek olursak, birileri gelsin alsın diye bunları yapmıyorlardı. Kendinizden pay biçin. Yani bugün paranız, malınız, mülkünüz, altınınız, gümüşünüz varsa ne yapıyorsunuz? Evinizde bile tutmuyorsunuz herhangi bir hırsızlığa karşı. Aman hırsız gelir de işte paramı, altınımı, günüm, gümüşümü, platinyumunuz varsa platinyumunuzu çalar diye götürüyorsunuz, bankaya koyuyorsunuz eğer e, nakit paranız, kağıt paranız varsa elinizde. Tamam, o zaman da bir rakamdan ibaret oluyor ama en azından garantide oluyor. E, sigortalanmış oluyor. E, diğer yandan altınınız, gümüşünüz varsa ne yapıyorsunuz? Götürüyorsunuz, bankada kasa kiralıyorsunuz, kasaya koyuyorsunuz. Evinizde bile kasaya koymuyorsunuz. E, kasanın açılıp veya kasanın, kasayla beraber tamamen çalınma ihtimali olabilir düşüncesiyle. Siz, yani bizler bugün nasıl bütün bu önlemleri alıyorsak, her zaman söylediğimiz gibi onlar da bu tür önlemleri alıyorlardı. Bütün bunları saklamalarının nedeni sizin benim gelip onu bulmam değil, aksine kendilerinin geri döndüklerinde bulmaları veya kendilerinden sonraki nesillere bunu bir şekilde aktarıyorlardı, ya sözlü ya harita olarak kendilerinden sonra gelen nesillerinin gelip onları mümkünse alabilmeleri için saklıyorlardı arkadaşlar. Bütün bu bilgileri aklınızda bulundurun. Ee, şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, sizden gelecek işaretleri her zaman değerlendireceğim. İstekleriniz karşısında elimden geldiğince size geri dönüm yapmaya çalışıyorum. Ee, şimdilik hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle ve mutlu kalın. Kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, zil sesini açmayı ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak bana destek olacağınızı her zaman aklınızda bulundurun. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.